Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar istatistiğe giriş. İstatistik nedir? Ondan biraz bahsedeceğiz. Şimdi istatistikle ilgili iki tane tanım var arkadaşlar. Birinci tanım diyor ki istatistik, İngilizcesini söyleyeyim size. İstatistik, statistics is the collection, analysis, interpretation and presentation of data. Yani birinci tanımı bu. Matematik verilerin toplanması, analiz edilmesi, sunulması ve yorumlanmasıdır. İstatistik bu. Verilerin toplanması, analizi, yorumlanması ve sunulması. İkinci bir tanım daha var. O da diyor ki istatistik is the production of new and extra data by using existing ones diyor. Bu da şu demek, yani istatistik mevcut verilerin kullanılarak yeni ve ekstra bilgi veri üretilmesine istatistik deniyor. Elinizde bir mevcut veri var. Bu mevcut verileri kullanarak yeni bir veri oluşturuyorsunuz, yeni bir bilgi oluşturuyorsunuz. İstatistik budur diyor. İki tane tanım var. Aslında bunlar böyle birbirinden ayrı gibi ama aslında gerçek tanımı istatistiğin bu ikisinin toplamı diyebiliriz. Tamam mı? Çünkü şimdi istatistiği ikiye böleceğiz. Tanım işte ikiye bölünür diye sınıflandıracağız, klasifiye edeceğiz. Göreceksiniz ki bu tanımlardan bir tanesi bir tarafını anlatıyor istatistiğin, bir tanımını, bir çeşidini anlatıyor. Diğer tanımda diğer çeşidini anlatıyor. Hemen şey edelim o zaman. İstatistiği ikiye bölebiliyoruz. Farklı yöntemler var. Farklı sınıflandırmalar var. Bir sınıflandırma diyor ki istatistik diyor ikiye ayrılır diyor. Bir descriptive istatistik, öbürü inferential istatistik olarak. Descriptive istatistik dediğimiz tanımlayıcı istatistik Türkçe'de. Tanımlayıcı istatistik. Şu birinci tanım vardı ya, işte o bunun tanımı. Yani verilerin toplanması, analizi, yorumlanması ve sunulması bu tanımlayıcı descriptive istatistiğin tanımı. İkinci çeşidi de istatistiğin inferential istatistiktir. Inferential da tahminci istatistik demek. Descriptive tanımlayıcı, inferential tahminci istatistik. İşte o ikinci bahsettiğimiz tanım, yani mevcut verilerin kullanılarak yeni ve ekstra veri üretme tanımı da bu inferential istatistiğin tanımı. Dolayısıyla istatistik bunların ikisinin de tanımı, ikisinin tanımının toplamıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bu derste hem descriptive istatistikten hem de inferential istatistikten konular göreceğiz. Mesela frekans analizi, işte ortalama hesapları, standart sapma hesapları, işte şey hesapları, verilerin dağınıklığı ile ilgili hesaplar, verilerin yayılımı ile ilgili hesaplamalar, bunların hepsi şeye girecek, descriptive istatistiğe girecek. Bir de varyans analizi gibi, işte hipotez testi gibi, regresyon analizi gibi konularımız olacak. Onlar da inferential istatistiğe girecek. Tamam mı? Bu konulara geldikçe bunlardan bahsedeceğiz. Siz de anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Şimdi istatistiği bir başka tanımı, bir başka sınıflandırması da şu. İstatistik yine diyor ikiye ayrılır. Bir, uygulamalı istatistik, iki, teorik istatistik. Tamam mı? Matematiksel istatistik veya teorik veya matematiksel istatistik. Matematiksel istatistik dediğimiz arkadaşlar, yani işin teorisi. Yeni yöntemler oluşturma, bu yöntemleri ispat etme, işte bu yöntemlerin doğruluklarını işte verifiye etme, bunların kalibrasyonlarını yapma vesaire. Bunlar matematiksel istatistiğin konusu. Bu bizim konumuz değil arkadaşlar. Bu derste biz bundan bahsetmeyeceğiz. Neden bahsedeceğiz? Niye bahsetmeyeceğiz matematiksel istatistikten? Çünkü istatistik arkadaşlar çok geniş bir konu. Üniversitelerde 4 yıllık istatistik bölümleri var. Değil mi? İstatistik 4 yıl boyunca istatistik görüyorlar. Ha demek ki istatistik o kadar geniş bir bilim dalı ki yani istatistiğin tamamını bu dersin kapsamında filan öğreneceğinizi beklemeyin. Peki biz ne öğreneceğiz bu derste? Biz işte o ikinci kısım Applied Statistics dediğimiz uygulamalı istatistiği göreceğiz. Uygulamalı istatistik ne? O da arkadaşlar bilinen, bulunmuş bir takım genel istatistiksel yöntemlerin nasıl kullanılacağını, bizim mühendislik alanımızda bunları nasıl kullanacağımızı öğrenmek işte uygulamalı istatistik. Biz bu derste onu öğreneceğiz. Dolayısıyla işin biraz matematiksel tarafı, teorik tarafı bizi ilgilendirmiyor. Çünkü ona ne vaktimiz yetişir, ne de bilmemiz gerekir. Tamam mı?
Biz sadece uygulamalı istatistikle uğraşacağız bu ders kapsamında. Şimdi istatistikte arkadaşlar iki tane kavram var. Ondan da bahsedeyim. Bir popülasyon, bir de sample diye iki tane kavram var. Sample demek örnek demek. Popülasyon ne demek peki istatistikte? Veri alınan bağlam. Bağlam derken yani şey mi diyorsun? Heh, evet, yaklaştın, doğru. Popülasyon şimdi nedir desem hemen bana şey diyeceksiniz, nüfus demektir diyeceksiniz ama istatistikte nüfus demek değil. Popülasyon çalıştığınız verilerin tamamına popülasyon denir. Sample'da bu popülasyondan alınan sınırlı sayıdaki veriye sample denir. Şimdi istatistikte, özellikle descriptive istatistikte bu popülasyona uygulanan yöntemlerle sample için uygulanan yöntemler birbirinden farklı. Onun için bu ayrımı başta yapıyoruz, tamam mı? Çünkü bazı yöntemler değişecek özellikle bu descriptive, tanımlayıcı istatistikte. Eğer popülasyonla çalışıyorsanız mesela standart sapma farklı hesaplanır. Örnekle çalışıyorsanız farklı hesaplanır. İşte popülasyonla çalışıyorsanız varyans farklıdır. İşte sample'la çalışıyorsanız varyans farklıdır, farklı hesaplanır. Onun için başta bu tanımı bilelim arkadaşlar. Bir de istatistiği İngilizce kelime olarak baktığınızda statistics diyor. Sonu S ile bitiyor. Çoğulmuş gibi, değil mi? O çoğul demek değil arkadaşlar. Tamam mı? Bu tekil, onun için statistics is diyoruz. Are demiyoruz yani. Yani istatistik sonu S ile bitiyor İngilizce'de. Onun çoğul eki olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi istatistik hangi yöntemi kullanır? İstatistik hangi yöntemi kullanır veya hangi yöntemleri kullanır? Ondan bahsedelim. Şimdi genelde bir mühendislik problemini çözebilmek için arkadaşlar önümüzde genel olarak iki tane yöntem vardır. Yöntemin biri deterministik yöntemdir. Diğer yöntem de probabilistik yöntemdir. Şimdi deterministik yöntem nasıldır? Şimdi her şey bellidir deterministik yaklaşımda, yöntemde. F eşittir M çarpı A.
İşte ne demek? Force eşittir mass çarpı acceleration. Yani kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Şimdi burada ivme bellidir. Acceleration bellidir. İvme ile acceleration arasındaki ilişki de çarpım ilişkisi, matematiksel ilişki de bellidir. Onların ikisini çarparsanız bunların force'la ilişkisini veya force'la ilişkisi de bunların ikisinin çarpımıdır. Kuvvetle ilişkisi. Dolayısıyla ivmeyi biliyorsanız, kütleyi biliyorsanız, ikisini çarparsanız net bir şekilde %100 şeyi bulursunuz. Kuvvetin miktarını bulursunuz. Buna deterministic approach deniyor. Her şey net, her şey clear. Ondan sonra hangi parametreler neyi etkiliyor belli, nasıl etkiledikleri belli, parametrelerin değerleri belli, aradaki matematiksel ilişki belli. Dolayısıyla işiniz kolay deterministik approach'ta. Fakat bazen öyle problemler çıkacak ki karşınıza, bunları deterministik approach'la çözemeyeceksiniz arkadaşlar. Özellikle geleceğe yönelik problemler. Mesela desem ki bu ara gündemde ya hep, işte İstanbul'un beklenilen depremi hangi sene olacak desem, bunu nasıl hesaplarsınız? Heh. Mevcut veriyi, hani bir tanımda geçti ya inferential istatistiğin tanımı. Ne dedik? Mevcut verilerin kullanılarak yeni ve ekstra bilgilerin üretilmesi. Probabilistic approach bu aslında. O, olasılıkçı yaklaşım veya kaotik yaklaşım da diyebilir diyenler de var. Probabilistic approach'la ancak bulabilirsiniz. Veya İstanbul'a işte gelecek sene ne kadar yağmur yağacak desem. Ne diyebilirsiniz? Böyle bir hazır formül var mı? Deterministik yaklaşımla çözülür mü? Çözülmez. Bunların tamamı probabilistik yaklaşımla çözülür arkadaşlar. Dolayısıyla ha bir de probabilistik approach'un şöyle bir şeyi vardır arkadaşlar. Bir belirsizlik vardır. Dolayısıyla probabilistik approach'la bulunan cevaplar, sayısal cevaplar %100 doğru değildir. İyi mi?
Deterministik approach'la bulunan cevap %100 doğrudur arkadaşlar. 120 bulduysanız o %100 20'dir. Veya işte kilogram veya ne kadar ton, ne kadar şey bulduysanız nettir. Hiç tartışma götürmez. Ama probabilistik approach'la bulduğunuz cevaplar şu şekildedir. İstanbul'a gelecek sene 800 milimetrenin üzerinde yağmur yağma olasılığı %70'tir. Ne demek bu? Bu şu demek aslında. Yani bu benim söylediğim %70 doğru, %30 yanlış demektir. <laughs> Doğru mu? Şimdi bu probabilistik, hani bu bir ayıp mıdır, bu bir eksiklik midir? Aslında bir eksiklik. Keşke hani %100 söyleyebilsem. Ama az önce söylediğim gibi bazı problemler var ki bunu ancak bu şekilde çözebilirsiniz yani. Şimdi bir köprü yapacaksınız bir yere, diyelim inşaatçılar var aramızda. Bu köprünün altından işte ne kadar maksimum geçecek su miktarını bilmeniz lazım ki, suyun ne kadar yükseleceğini bilmeniz lazım ki siz o köprünün yüksekliğini ona göre ayarlayasınız. Değil mi? Ne yapıyorsunuz? İşte geçen bilmem 50 yıllık yağışa bakıyorsunuz. Olmadı varsa 100 yıllık yağışa bakıyorsunuz. İşte onların içerisinde en yüksek yağış ne zaman elde edilmiş, ne kadar elde edilmiş? Akış, ona bakıyorsunuz. Ondan sonra ona bir de şey faktörü ekliyorsunuz. Yine de ne olur ne olmaz diye bir güvenlik faktörü ekliyorsunuz. İşte %80, %90, biraz daha miktarını yüksek tutuyorsunuz ve köprüyü ona göre boyutlandırıyorsunuz. Genelde bu sistem çalışır, bu yöntem çalışır ama olur ya arkadaş, yani o sene öyle bir yağmur yağar ki hiç o yağmur 100 senede yağmamıştır. Tamam. O senin aldığın o güvenlik katsayılarından da onu da aşmıştır. O yağmur, o sel gelir, senin köprünü de alır götürür. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Onun için probabilistik approach'ta böyle bir flu bir nokta vardır her zaman. Cevabı siyah beyaz şeklinde değildir. Probabilistik approach'un cevapları gri renklidir. Tamam. Şimdi bundan dolayı bir kavga var matematikçilerin arasında. Matematikçiler der ki, matematik derler, arkadaş siyah ve beyaz gibidir. Veya sıfır veya birdir. Bir şey ya doğrudur ya yanlıştır. Ya olacaktır ya olmayacaktır. Matematikte yok işte bunun olma olasılığı %70'tir. %70 olur, %30 olmaz. Böyle bir cevap matematiksel bir şey değildir. Yaklaşım değildir diye.
Matematikçilerin bazıları, bazı matematikçiler, özellikle de böyle pur matematikçiler bu istatistik bilimine karşı adeta böyle savaş açmışlardır. Bunu biliyor muydunuz? Kabul etmezler. İstatistiği bilim dalı olarak, istatistiği bilim olarak kabul etmezler. Reddederler istatistiği. Hatta bunlardan bir tanesinin şöyle meşhur bir deyişi var. Neredeydi? Onu bulayım size. Şurada. Benjamin Disraeli diye bir meşhur matematikçi arkadaşlar. Bu sözü de çok meşhurdur. Üç çeşit yalan vardır diyor. Bir, normal yalanlar, iki, kuyruklu yalanlar, üç, istatistiktir diyor. Tamam mı? <laughs> Bunu söyleyen de şey bir matematikçi, meşhur bir matematikçi. O yukarıdaki söz de ona ait. Diyor ki eğer deneylerinizi yorumlamak, analiz etmek için istatistiğe ihtiyaç duyuyorsanız bilin ki diyor şeylerinizi, deneylerinizi yanlış yapmışsınızdır diyor. Öyle bir diyor deney yapmalısınız ki bu hiç istatistiğe duymadan o sizin deneyleriniz kendi konuşmalı diyor ya. Hiç istatistiğe ihtiyaç duymadan konuşmalı diyor. Yine bu Benjamin Disraeli'nin şeyi. Şimdi biz bu matematikçilere ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu istatistiği kullanılmaz, istatistik matematiksel matematik değildir, istatistik bir bilim dalı değildir. Böyle cevap mı olur diyen istatistikçilere ne diyeceğiz arkadaşlar? Katılıyor musunuz Benjamin Disraeli'ye? Hı?
Ben ne kadar kesin olmasa da verilerin yorumlanmasına ihtiyaç duyuyorum. Çok fazla bizim alanda da.
Hı hı. Hı hı.
Hocam.
Doğru. Evet, Beyza ne diyor? Bir arkadaşınız diyor ki yani ister istemez ihtiyacımız var diyor. Mecburuz kullanmaya diyor. Evet, bir de başka konuşmak isteyen kim var?
Peki ben Beyza. Peki Benjamin seneye yağacak yağmuru nasıl söylüyor ya da söylüyor mu? Mümkün değil kesin bir şey.
Beyza, evet. Beyza Nur doğru diyorsun. Benjamin'in arkadaşlar tuzu kuru. Matematikçi o. Ondan kimse gelecek sene <laughs> ne kadar yağmur yağacak diye sormuyor ona. Onun da böyle bir cevap verme zorunluluğu yok. Bu zorunluluk kime ait arkadaşlar? Mühendislere ait.
Bu zorunluluk bize ait bir zorunluluk. Matematikçilerden kimse ne zaman deprem olacak hele bir hesapla desek matematikçiler ben anlamam diye, bu benim konum değil diyecekler. Ama işte bu yolun eğimini ne kadar vermeliyiz ki arabalar şey olmasın, uçuruma gitmesin. Veya bu köprünün üstünün, köprünün kotunu ne kadar yapmalıyız? Veya bu barajı ne kadar yüksek yapmalıyız? Veya deprem kaç sene içinde olacak? Veya seneye ne kadar yağmur yağacak sorularının muhatabı biziz arkadaşlar. Mühendisler. Her şeye rağmen, bütün eksikliklerine rağmen %70'e 30 da olsa, %80'e 20 de olsa biz arkadaşlar probabilistik approach'u kullanmak zorundayız. Yani biliyorsalar eğer matematikçiler bunun deterministik bir yolunu bulsunlar, bunu çözebilecek. Yoksa karışmayacaklar. Yani bizim işimiz bu. Bizim ihtiyacımız var bu verilere. Dolayısıyla Benjamin Disraeli'ye biz kendi matematiğiyle baş başa bırakıyoruz. Tamam mı? Biz kendisine katılmıyoruz. Şimdi bu istatistik de, bunu da bilmek lazım. Bu istatistik de öyle bir bilim dalıdır ki arkadaşlar. İstatistiği şöyle tarif edenler de var. Yalan söylemenin bilimsel yöntemi istatistiktir derler. Tamam mı? İstatistikle yalan söylemek çok şeydir, etkileyicidir ve çok kullanılır, çok yapılır bu iş. İstatistik böyle tehlikeli de bir araçtır aynı zamanda. Bununla ilgili meşhur bir kitap var. How to Lie with Statistics diye. How to Lie with Statistics. Darrell Huff diye biri yazmış. 1954 yılında yazmış bu kitabı. Kitap o zaman bestseller olmuş. Tamam mı? En çok satılan top seller olmuş. Kitap hala satılıyor. Bakın 1954 kitabı. Türkçe'ye de çevrilmiş. Yalan ve istatistik, istatistik ve yalan diye. Türkçe'ye de çevrilmiş. Bu kitap bende var. Şeyde de Ninova'ya da koydum bunu. İndirebilirsiniz Ninova'dan. Türkçesi de var bende ama Ninova'da o var mı yok mu bilmiyorum. Bu adam ne yazmış bu kitapta? Bu Darrell Huff kendisi bir istatistikçi değil arkadaşlar. Ama bir gazeteci kendisi, ama zeki bir gazeteci. Etrafında bir de bir düşünün, 1954'ün şartlarını düşünün. O şartlarda işte istatistik kullanılarak söylenilen yalanları tutmuş, kitabını yazmış. Kitapta örneklerini yazmış.
1954. Daha çok da reklam, gazete reklamları. O zaman televizyon da yok. Ondan sonra sosyal medya da yok, internet yok. Buna rağmen gazetelerde veya kitaplarda veya işte tanıtım broşürlerinde yapılan şeyleri, özellikle de böyle üç kağıt türü şeyleri, kötü kullanım örneklerini kitap haline getirmiş. Ama çok güzel bir kitap, çok da eğlenceli, böyle funny bir kitap. Böyle aralarında karikatürler var, şekiller var filan. Çok da basit yazmış. Helal olsun adama. İstatistikçilere danışmış. Yani fakat kitabı kendi yazmış. Onun için bayağı da tutmuş bir kitap. Ondan sonra dediğim gibi Türkçe'ye bile çevrilmiş. Hala da satılan bir kitaptır. İşte bu adamın yaptığı örnekler, verdiği örnekler gibi maalesef böyle biraz matematikten anlayan, böyle ama niyeti kötü olan şeyler, insanlar yalan söylemek için, yalanlarını güçlendirmek için maalesef istatistiği kullanırlar. Onun için istatistikle ilgili konulara ve istatistikle bu kullanılarak bulunan sonuçlara sizin temkinli yaklaşmanız gerekecek. Size bu kitabın son derste bu kitabın özetini PowerPoint sunum halinde göstereceğim size. Yani kitabı okumanıza gerek kalmayacak. Kitaptan örnekleri de göstereceğim size son derse kadar. Eğer sabrederseniz bu kitabın bir özetini, çünkü konuları, istatistiksel konuları öğrenmemiz lazım. Nerede nasıl sahtekarlık yapılıyor, onu da bilmemiz lazım. Onun için son derste şey yapacağız. Son olarak arkadaşlar istatistikte kullanılan değişkenler var. Ne tür değişkenler kullanılıyor? Ondan da bahsedelim ve dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Şimdi istatistikte kullanılan değişkenleri yine iki şekilde ele alacağız. Birinci şekilde biz değişkenleri continuous ve discrete değişken diye ikiye ayırıyoruz. Matematiksel değişkenler bunlar. Continuous veya discrete değişken diye. Ne demek continuous veya discrete? Şimdi continuous değişken demek değeri değişebilen ve ölçtüğünüz ölçüm aletinin hassasiyetine göre değeri sürekli değişebilen değerlere, değişkenlere continuous değişken diyoruz. Mesela nedir? Değeri nasıl değişir bir şeyin? Mesela kime sorayım? Size sorayım mesela kaç kilosunuz? Siz zayıfsınız diye size sorayım. 58 kilosunuz. Neyle ölçtünüz kilonuzu? Nasıl bir tartıydı o?
Normal ev tipi bir tartıda. Peki o tartıda biraz daha hassas olsaydı senin 58.4 çıkma ihtimalin var mı? 58.4 de çıkabilirdin. Biraz daha hassas olsaydı bir rakam daha gelir miydi sonuna? Gelirdi. Biraz daha hassas olsa bir rakam daha gelirdi. Bu sonuna gelen değerleri uzatabiliriz. Yani bu değişken öyle bir değişken ki ne kadar hassas ölçerseniz hassasiyete bağlı olarak şey uzuyor, değer değişebiliyor. Çok hafif de olsa. Peki sorsam evinizde kaç kardeşsiniz siz desem, 4 kardeş diyorsunuz. Bunu biraz daha hassas ölçseniz değişir mi değeri? Değişmez. Yani 4 kardeş, kardeş sayısı yani şeydir, discrete sayıdır. Yani tam sayıdır. Hiçbir şekilde şey olmaz. Ondalıklı sayı olmaz. Tamam mı? Ve hassasiyetle de hiçbir zaman değeri değişmez. Net sayılara, tam sayılara discrete sayılar veya discrete değişkenler diyoruz. İşte değeri ölçüme göre değişebilen veya bir başka ifadeyle virgüllü olabilen, ondalıklı olabilen sayılara da continuous değişken diyoruz arkadaşlar. Neden yine böyle ayırdık ikiye? Çünkü frekans analizi yapacağız. Continuous değişken için farklı, discrete değişken için farklı uygulayacağız frekans analizini. Onun için ayırmak durumunda kaldık. İkinci classification'da değişkenlerimizi kalitatif ve kantitatif değişken olarak ikiye ayırabiliyoruz. Kalitatif değişken demek Türkçesi ne demek? Biliyorsunuz bunu. Nitel. Kalitatif nitel demek, nitelikle ilgili, kaliteyle ilgili demek. Kantitatif de nicel, sayısal, ne kadar olduğu, nice olduğu ile ilgili. Yani kaç tane olduğu ile ilgili. Bazen işte yine bunu niye ayırdık? Çünkü yine frekans analizinde kantitatif değişken varsa farklı, kalitatif değişken varsa farklı yöntemler var. Bir örnek verelim. Mesela işte kaç kardeşsiniz dedik ya biraz önce. Bunun cevabı kalitatif midir, kantitatif midir? Kantitatiftir. Ama mesela senin favori rengin hangisidir desem, bu bir kalitatif cevap vereceksiniz. Tamam mı? Veya işte hangi takımı tutuyorsun desem cevabı kalitatiftir. Onun için bunu da frekans analizinde farklı ele alacağımız için değişkenleri böyle ikiye ayırdık.